Bu videomuzda sizleri Trabzonspor'un iki bin üç iki bin dört sezonundaki Türkiye Kupası zaferine götürmek istiyoruz. Bordo Mavililerin çeyrek ve yarı finaldeki maçlarını da mercek altına alacağımız bu yolculuğu tüm detaylarıyla paylaşacağız. Türkiye Kupası'nın son şampiyonu Trabzonspor yeni sezona yine Samet Aybaba ile başlasa da devamını getiremiyordu. Önce kısa bir süre Turgay Semercioğlu'na takımı emanet eden Bordo Mavililer daha sonra teknik direktörlük görevine Ziya Doğan'ı getiriyordu. Ligde şampiyonluk ihtimali kolay değildi. Kupa yine en gerçekçi hedef olmuştu. İkinci turda Kayseri Erciyesspor'u, üçüncü turdaysa Diyarbakırspor'u kupa dışına iten Trabzonspor'un çeyrek finaldeki rakibi Konyaspor olmuştu. on bir Şubat iki bin dört gününe gidelim öncelikle. Hüseyin Avni Aker'de oynanan karşılaşmayı hakem Cüneyt Çakır yönetiyor.
Üç oyuncu karşısında solda Romaçenko boşa çıktı. Maxim Romaçenko topla buluştu. O gün bastırdı. Romaçenko. Romaçenko gidiyor. Ceza sahasına girdi. Gole gidiyor. Karşı karşıya vuruşu yerde kaldı ve top kalecide, oyun devam ediyor. Tempo kazanıyor maç. Şimdi Konyaspor hücumu. Cenk yerde. Hakem avantaja bıraktı. Sağ kanattan orta geldi. Yakın direğe Zafer koştu. Kaleci karşılıyor Petkovic. Gökdeniz. Pas sağ kanada. Offside yok. Fatih hareketli ortaya çok çabuk gitti Agustin. Fatih ceza sahasında şut pozisyonu, sol ayak ortası Gökdeniz'e, bir kafa kaleye ve dışarı gidiyor. Vuruş kullanıldı. Kaleye doğru son anda kaleci direkt. İkinci pozisyon Petkovic aldı yine. İnanılmaz bir gol kaçıyor. İnanılmaz bir gol kaçıyor. Direkten dönen top. İkinci hamle kafa vuruşu. Yine Petkovic'te kaldı. Normal süre tamamlanıyor. iki dakikalık duraklama oynanacak. Şimdi uzaktan bir vuruş. Kaleye doğru Petkovic topu aldı. Bir ara pas. Konyasporlar araya girdi. Sedat topu karşılayamadı. Şimdi Fatih döndü. Fatih gidiyor. Fatih ceza alanına sokuldu. Zarif hareket ediyor içeride. Gol durumunda karşı karşıya dışarı attı. Cenk offside'dan çıktı bu arada. Şimdi pas sol kanada. Zafer ortada top istiyor. Ceza sahası içi gelişen atak ve maçın hakemi penaltı noktasına gidiyor. Maçın hakemi penaltı noktasına gidiyor. İtirazlar. Karşılaşmanın altmış dokuzuncu dakikası. Karar penaltı. Vuruş kullanılıyor şimdi ve top filelere gidiyor. Top ağlara gidiyor. bir sıfır öne geçiyor Konyaspor. Ağlara giden top Konyaspor Trabzon'da bir sıfır önde. Trabzonspor beraberlik arıyor şimdi, faul. Sinirler gerildi. İbrahim'le Sedat arasında ortalık karışıyor bir anda. Ve sarı kart.
İşaret geldi. Yattara'nın ortası. Gol pozisyonu direkt dibinde Ali Uyanık. Devam eden pozisyon ve tehlike uzaklaştırılıyor. İşaret geldi. Volkan yerden vuruş kaleye doğru dışarı çıktı. Şu ana kadar çok başarılı o gün. Bir orta daha geldi. Agustin onu aşan top kalecide kalıyor. Maçın hakemine çevrildi gözler. Bu arada tansiyon yükseldi yine. İki takım futbolcuları arasında itişmeler. Yardımcısıyla konuşuyor. Ve Hüseyin'e sarı kart. Hüseyin takip etti. Hüseyin kontrol etti. Dışarı çıkartmadı. Ortası geldi. Konyaspor savunmasının müdahalesi. Ceza sahası içi. Vuruş. Savunmadan dönüyor Erdinç. İkinci vuruş. Direkten ağlara gidiyor gol. Top ağlara gidiyor. Volkan topu ağlara gönderiyor. Ve skor bir bir oluyor değerli futbol severler. Filelere giden top Avni Aker adeta yıkılıyor. Ve Trabzonspor bir birlik beraberliği karşılaşmada duraklama anları oynanırken yakalıyor. Beraberlik geliyor. Konyasporluların yoğun itirazı var. Maçın hakemi Cüneyt Çakır'a. doksan artı üç geride kalırken gol geldi ve doksan dakikayı bitiriyor karşılaşmanın hakemi Cüneyt Çakır. bir bir beraberlik Cüneyt Çakır'ın düdüğüyle, işaretiyle gerçekleşiyor. Tek kişilik baraj. Ceza sahasında altı arkadaşı orta geliyor. Savunma kapandı. Agustin bıraktı. Uzak mesafe Volkan kaleyi düşündü yerden savunma. İkinci pozisyon. Top ağlarda gol. Top ağlara gidiyor. Mehmet Yılmaz ve Trabzonspor iki birlik üstünlüğü sağlıyor. Trabzonspor Mehmet Yılmaz'la golü buluyor. Karşılaşmanın uzatma bölümünde doksan sekizinci dakikada geliyor gol. Mehmet Yılmaz'ın golü. Trabzonspor golü buluyor. on kişi kaldı. Konyaspor. Niyazi kırmızı kart gördü. Gol sonrasındaki itirazları neticesinde İbrahim Yattara'nın önünde Fatih. Yattara'nın koşu yolunda Yattara. Üçüncü gol şansı. Yattara gidiyor. Yattara ortaya yöneldi. Yattara vurdu. Kaleci kurtardı. Yattara gitti. Son çizgide bir çalım attı. Yattara pasını verdi. Gol durumu. Bir plase Fatih ve Ali'nin üzerine gidiyor top. Şimdi sağ kanat. Kaleye doğru kaleci Petkovic. Maç bitiyor. Trabzonspor gümüş golle Türkiye Kupası'nda adını yarı finale yazdırıyor değerli futbol severler.
Son dakikada beraberliği yakalayan Bordo Mavililer gümüş gol uygulamasının uygulandığı statüde Mehmet Yılmaz'la adını yarı finale yazdırıyordu. Burada rakip ligde zor günler yaşamasına rağmen kupada büyük başarı elde eden Aykut Kocaman'ın çalıştırdığı İstanbulspor'du. on yedi Mart iki bin dört gününe gidelim şimdi de. Mimar Yahya Baş Stadı'nda oynanan karşılaşmayı hakem Bülent Demirlek yönetiyor.
Ceza alanı içinde beş Trabzonsporlu hareketli. Orta geliyor. Kaleci kafa top ağlarda. Fatih top ağlara gidiyor.
Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Fatih Tekke gol atıyor. Fatih ile gelen gol. Henüz ilk dakikada olduğu anda Fatih'in attığı golle Trabzonspor bir sıfırlık üstünlüğü sağlıyor. Uche. Somers'e çarptı top. Fatih yanında. Fatih ceza sahası. Gol durumu ortaya çıkardı. Şut kaleye Gökdeniz ve son anda müdahale ediliyor korner. Mutlak bir gol kaçıyor. Gökdeniz Karadeniz gole çok yaklaştı. Boliç. İki oyuncunun arasından çıktı Boliç. Sağda Musa. Boliç hata sürüklüyor. Şut atacak. Vuruşunu yaptı. Az farkla dışarı çıktı top. Şimdi pas. Cem. Bir ara pasla ceza sahası. Gol pozisyonu Cem Petkovic'te kaldı. Volkan hakem avantajı bıraktı pozisyonu. İçeri doğru Fatih koştu. Gol durumu. İkinci gol şansı. Fatih boşta kalan top ve tehlike uzaklaştırılıyor. Savunma çizgi halinde bir ara pas. Boliç atak yaptı. Boliç ortada Buçi. Sağda boş alan Musa. Şimdi Musa ceza sahasına şut atacak. Vuruşunu yaptı. Top dışarı çıkıyor. Fatih. Fatih yerde kaldı. Saydo. Fatih sakatlık geçiriyor. Az önce bu mücadele yaşandı. Kafasına aldığı darbe dolayısıyla sakatlık geçirdi Fatih. Boliç faulle durduruldu. Ve bu arada Fatih yerde. Evet, Fatih yerde kaldı. Birdenbire düştü. Sağlık görevlileri hemen oyun alanına geldiler. Fatih Tekke yerde kaldı. Daha önce bir sakatlık geçirmişti. Oyun alanına geri dönmüştü. Fakat az önce yerde kaldıktan sonra kalkamadı. Sağlık görevlileri geldiler. Bu arada gelişen Trabzonspor hücumu ceza sahasına geldi. Agustin top ağlarda. Top ağlarda gol. Filelere giden top. Trabzonspor iki farklı üstünlüğü sağlıyor. Agustin sahneye çıkıyor. İlk yarıda son dakika ve Agustin'in attığı golle Trabzonspor iki farklı üstünlüğü elde ediyor. Agustin Trabzonspor formasıyla ilk resmi golünü böyle atıyor değerli futbol severler. Saydo penaltı noktasında bekliyor. Orta geldi. Kafa vuruşu Bushi. Gözler maçın hakeminde korner. İstanbulsporluların büyük tepkisi maçın hakemi Bülent Demirli'ye. Bushi, Boliç maçın hakeminin yanında. Saffet. Gökdeniz topu çaldı. Gökdeniz gidiyor. Gole gidiyor. Üçüncü gol şansı. Vuruşu kaleci kurtardı. Mutlak bir gol pozisyonu. Cem hücumu destekledi. Cem bir ortada ondan Saydo. Son anda Hasan uzaklaştırıyor. Saydo. Saydo ceza sahasında. Boşta kalan top. Yordanov atak devam ediyor. Yordanov'dan orta. Boliç'ten kafa, kaleci kurtardı. Çizgi üzerinde. Son anda kaleci uzandı. Yardımcı hakeme gidiyor. Yordanov.
Hayır dedi yardımcı hakem. Top çizgiyi geçmedi dedi. Son anda Petkovic topu kurtardı. Cem çizgide hemen bindirmeyi yaptı. Orta Faruk'tan gol pozisyonu olabilir. Kaleye doğru Petkovic çıkardı. Saatini kontrol ediyor Bülent Demirlek ve son düdük çalıyor. Trabzonspor Türkiye Kupası'nda finale yükseliyor.
İlk yarıda bulduğu gollerle skor alan Trabzonspor finale yükselen taraf oluyordu. Rakip bir önceki sezon olduğu gibi yine Ersun Yanal'ın çalıştırdığı Gençler Birliği'ydi. Sırasıyla Altay, Malatyaspor, Denizlispor ve Fenerbahçe'yi kupa dışına iten UEFA Kupası'nda oynadığı futbolla Türk futbolunun gurur kaynağı olan Ankara ekibi bu finalinde favorisi haline gelmişti. Trabzonspor'un en büyük yıldızı Fatih Tekke'den yoksun çıkacağı beş Mayıs iki bin dört gününe gidiyoruz şimdi de. Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaki maçı Kuddusi Müftüoğlu yönetiyor.
Emre bıraktı. Gökdeniz kaleye sekti Botanşen. İkinci pozisyon. Bir voley. Kimse dokunamıyor uzak kale direğinde. Mehmet Agustin takip ediyor. Gökdeniz solda Agustin. Gökdeniz pasını aktardı. Sert şut ve gol! Mehmet Yılmaz! Trabzonspor yirmi üçüncü dakikada Gençler Birliği karşısında kontratakta golü buluyor. Mehmet Yılmaz'ın golü, Trabzonspor bir, Gençler Birliği sıfır. yirmi üçüncü dakikada gelişen kontratak sonrasında Mehmet golünü attı. Trabzonspor Gençler Birliği karşısında bir sıfırlık üstünlük kurdu Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Muhteşem görüntüler var Olimpiyat Stadı'nda. Bordo Mavililer bir sıfırlık üstünlüğü kutluyorlar. Bir anda gelişen kontratak sonrasında Trabzonspor aynen geçen yıl Antalya'da da buna benzer goller bulmuştu Gençler Birliği karşısında Türkiye Kupası finalinde. İşte onun gibi Gökdeniz topu aldı. Sağ kanatta hareketlenen Mehmet Yılmaz'ı gördü. Mehmet topun gelişine çok sert vurdu ve kalecinin solundan topu ağlara böyle gönderdi. Değişik açılardan ekranlarınıza geliyor. Trabzonspor bir, Gençler Birliği sıfır. Ali kendi topunu aldı, ceza sahasının ortaya bıraktı. Serkan. Serkan'a vuruşu kaleci uzandı aldı. İkinci pozisyon Mustafa. Şimdi döndü Mustafa. Korner. Agustin takip ediyor. Agustin kaleci çıktı. Agustin vurdu. Kaleye doğru giden top dokunamıyor. Mehmet Yılmaz ikinci gole çok yaklaştı. Tribünde olaylar var. UEFA yetkilileri de bu maçı izliyor. Güvenlik güçleri henüz müdahale etmedi.
Sahaya girmek isteyenler var. Yaralılar var. Gökdeniz, Agustin. Gökdeniz karşı karşıya. Gökdeniz kaleci Botonjic ayaklarıyla kurtardı. El Saka ve Mehmet. El Saka tacı hemen kullanmak istedi. Mehmet bu hareket. Mehmet. Gökdeniz harika bir gol atıyor. Gökdeniz Karadeniz, Trabzonspor iki, Gençler Birliği sıfır Türkiye Kupası final maçında. Topun gelişine öyle sert vurdu ki Gökdeniz. Kaleci Botonjic'in yapabileceği fazla bir şey yoktu. İşte gol, değişik açılardan izliyoruz. Bu topu iyi takip etti Gökdeniz. Çok sert vurdu ve kalecinin sağından topu alarak böyle gönderdi. Hüseyin savunmanın arkasına sarktı. Hüseyin ceza sahasında yerde. Hüseyin yardımcı hakeme bakıyor. Ve penaltıyı verdi Kuddusi Müftüoğlu. Yardımcı hakem Baki Tuncay Akkın önce olduğu yerde kaldı. Sonra ceza sahası yan çizgisiyle son çizgi arasında penaltıda durması gereken yere geldi. Bu aynı zamanda işareti verebilirsin demekti. Kuddusi Müftüoğlu'na penaltıyı verebilirsin işaretiydi daha doğrusu. İşte Hüseyin yerde, karar penaltı. yetmiş altıncı dakika. Gökdeniz geliyor. Gökdeniz üç oldu. Trabzonspor üç, Gençler Birliği sıfır, yetmiş yedinci dakika. Zaman zaman yaşanan gerginlikler var. Gökdeniz ve Elsaka sinirli. yedi dakikadaki gelişmeler onun oyuna girişini geciktirdi. Gökdeniz ve Elsaka arasında yaşanan tatsızlıklar. Futbolcular birbirine girdi. Elsaka ve Gökdeniz. Petkovic kalesinden geldi arkadaşlarını sakinleştirmeye. Ersun Yanal da şu an hareketlendi oraya doğru. Bundan iki üç dakika önce Gökdeniz ve Elsaka arasında başlayan gerginlik büyüdü. Yattara topu aldı. Yattara ceza sahasında. Yattara penaltı. Hakem bir kez daha penaltı noktasını gösteriyor. Kuddusi Müftüoğlu.
Kırmızı kart. Jula hakeme saldırıyor. Arkadaşları onu sakinleştirmekte güçlük çekiyor. Direkt çıktı kırmızı kart. on kişi kalıyor. İşte Yula hakemi böyle itiyor. İbrahim Yattara, Philip Dims'in bu müdahalesiyle ceza sahası içinde yerde kaldı. Penaltıyı Agustin kullanacak. Agustin geliyor. Agustin dört sıfır. Trabzonspor dört, Gençler Birliği sıfır. Gol Agustin. Türkiye Kupası Trabzonspor'un.
Çocuklar, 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 çocuklar.
Böyle muhteşem bir atmosferde Gençler Birliği çok güzel bir oyunda finalde çok net bir skorla kupayı aldık. Maç anlatmaya gerek yok çünkü oynadık ve kazandık. Kupa bizim hakkımızdı. Futbolun içinde olan şeyler bunlar ama ben L S K'ya suç bulmuyorum. Ona burada ekmek parası verenler de suç.
Peki ne oldu? Aranızda ne geçti ki bu kadar? Yani sen sakin bir futbolcusun.
Sakat sakatlayacağım diyor, tekme atacağım diyor, her şeyi diyor. Eli böyle devamlı tekme atıyor. Böyle bir futbolcu olmaz. Yazık. Ekmek parası için oynuyor herkes burada. Yazık, vallahi yazık.
Çünkü ben de seni bu kadar ilk kez sinirlenirken bu kadar gördüm Gökdeniz.
Ben de hayatımda ilk defa bu kadar sinirlendim. Kendime yakıştıramadım. Herkesten özür diliyorum ama olmaz yani bu kadar agresif, bu kadar. Üçüncü golden sonra zaten maç çığırından çıktı.
İyice koptu yani.
Koptu. Ben buradan bizim kendi yöneticilerimize seslenmek istiyorum. Bizim takım çok mütevazi bir takım. Benim arkadaşlarım, ben de dahil, benim arkadaşlarım dahil. Bir sezon boyunca prim oynuyoruz. Biz geçen sene kupa primi altı yüz milyar aldık. Yöneticilerimize duyurulur. Yine altı yüz milyar. Onlardan biraz daha fedakarlık bekliyoruz.
Kötü gidişat olabilir. Bundan büyük kulüpler sıyrılır. İşte Trabzonspor eski günlerine dönmenin sinyalini veriyor. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Gerçekten hem ligde hem kupada büyük bir çıkış yakaladılar. Takım ruhunu sahaya en iyi yansıtan takımız, bunu iddia ediyorum.
Geçen sene olduğu gibi yine bu kupayı Trabzon'a getirmek istiyorduk. Bu seyirciye her şey layık. E, ligde de dolu dizgin gidiyoruz. İnşallah e, Fenerbahçe'nin puan kaybetmesini bekliyoruz. İnşallah bunu da başarırız ve şampiyon oluruz. Ama şu kupa gerçekten bu taraftara layık.
Adama bana küfür, adam bana tekme atıyorum da hakem bu kadar kötü görmedim ya.
Hakeme çok itiraz ettin. Ne, ne oldu?
Hakem iki tane penaltı penaltı değil ya. Böyle bir şey görmedim ya.
Gökdeniz de niye böyle da, birbirinize...
Gökdeniz bana küfür atıyor. Tekme atıyorum da hakem zaten duydurum, bakıyorum da hiçbir şey almadım ya. Böyle bir şey görmedim ya. Ama son hafta bakıyorum, son hafta. Tamam.
Onlar kupayı daha çok istedi, kazandılar. Tebrik ediyorum. Başka diyecek bir şey yok. Biz çok iyi değildik bugün.
Bugün e, takım olarak çok iyi oynadık. Taraftarımız da muhteşemdi. E, bu maçı unutuyoruz artık. İki tane önemli final maçımız var ligde. Artık o maçları düşünüp Fenerbahçe'nin de ku- puan kaybetmesini bekleyeceğiz.
Son dakikalarda gerilen ortamı neye bağlıyorsun?
Ya zaten e, üç sıfır oldu. Daha sonraki penaltı pozisyonunda da Yunan'ın gereksiz hakeme galiba tekme attı.
Taraftarımıza bu havada, bu şartlarda geldikleri için teşekkür ederiz. Bu kupa onlara armağan ediyoruz. Çok mutluyum. Yani dışarıda olma, olmam, gerçi çıldırdım ama çok mutluyum.
Peki kaptan, e, Türkiye Kupası'nı kazandırdı. üç gün sonra da Galatasaray maçı var. Bir taraftan da Süper Lig yarışması devam ediyor. Neler söyleyeceksin Galatasaray maçı?
Ben e, geçen seneden bu seneye bu arkadaşlarla beraber çok çok işler başardığımızı düşünüyorum. Taraftarımızı bakın doldurdu hemen hemen bu, bu stadı. Barıştık taraftarımızla. Bundan sonra eski günlerimiz bence çok yakın. Bu sene oluruz olmaya çok önemli değil ama biz bunun mücadelesini verdik en temiz, en güzel şekilde. Önemli olan bundan sonra iki maçımız var. Onu da kazanıp çok güzel bir şekilde bitirmek istiyoruz.
Geçen sene de muhteşem bir final olmuştu. Bu sene de Türkiye Kupası'nda hakikaten muhteşem bir final yaşandı. Maçın sonuna kadar centilmence bir mücadele vardı ama bazen zaman zaman bir agresif hareketler oldu. O da futbolun içinde olan şeyler. Futbolcular her zaman kardeş, her zaman dost. Ama oluyor sahanın içinde futbolcular arasında. Ben emeğe geçen herkesi kutluyorum. Bugün hakikaten güzel bir futbol sergilediler. Her iki takım da güzel mücadele verdi. Ama Trabzonspor daha iyiydi ki demek ki e, maçı alan e, dört sıfır gibi net bir skorla kazanan taraf oldu.
Gençler Birliği ile Trabzonspor geçen yılın rövanşında karşılaştılar. Tekrar Trabzonspor takımı kupayı kazandı. E, bu maçlar e, Anadolu takımlarının Türk futbolunda ben de varım mesajının çok net alındığı bir ortam. E, bugünkü karşılaşmada da aynı ortamı yaşamak Türk futbol severleri açısından e, güzel bir ortamdı. Ben Trabzonspor takımını kutluyorum. Oyuncularımızın bugüne kadar yapmış olduğu performanstan, seyircilerimizin bize bugün kadar göstermiş olduğu ilgiden ve destekten memnun olduğumu söylemek istiyorum.
kırk ikinci Türkiye Kupası'nın sahibi Trabzonspor oluyordu. Yedinci kez bu mutluluğu yaşayan Bordo Mavililer büyük bir başarıya imza atmıştı. Ziya Doğan'ın öğrencileri bu muhteşem başarının yanı sıra o sezon ligi de son haftalarda aldığı peş peşe seri galibiyetlerle ikinci sırada bitiriyordu.